Doktorlar Finans Grubu izleyicileri, hepinize günaydın. Bugün Ozak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketinin temel analizini yapacağız. Bu video daha çok öğretici nitelikte bir ders niteliğinde bir video olacak. Temel analiz nedir? Nasıl yapılır? Nelere bakmamız gerekiyor? Bir şirketle ilgili en önemli detaylar nelerdir? Bunların ayrıntılı olarak irdelendiği bir video olacak. Temel analiz dediğimizde bazı insanların hayallerinde şöyle bir şey oluşuyor. Sadece işte belirli rasyolara bakalım. Sadece şirketin FK'sına bakalım ya da piyasa defter değeri bölü defter değerine bakalım. Veya FAVÖK'üne bakalım sadece şirketin. Eğer bir kişi temel analizci olduğunu iddia ediyor ve sadece bu rasyolara bakarak size yatırım yapmanızı söylüyorsa oradan mümkün olan en hızlı şekilde kaçmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü temel analiz arkadaşlar şirketin en temel rasyolarından, en temel projelerinden başlayarak araştırılarak ilerlenen bir süreçtir. Yani şirketin projelerine hakim olmadan geçerli bir temel analiz yapmanız çok da mümkün değil. Bu nedenle Ozak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketinin örnek olarak aldık ve 16 tane video çekerek size projelerini detaylı olarak anlatmaya çalıştık. Buradaki amacımız temel analizin anlaşılmasını ve öğrenilmesini sağlayabilmek. Çünkü size sunulan rasyolar her zaman gerçeği yansıtmayabilir ya da dikkat edebileceğiniz noktaları gözden kaçmasını sağlayabilir. Bundan 15 yıl önce ilk hisse senedimi aldım ve 15 yıldır piyasanın içerisindeyim. 15 yıldır o kadar çok hikaye, o kadar çok anı, o kadar çok deneyim birikti ki bunların hepsini sizlerle teker teker paylaşmak istiyorum. Çünkü bazı deneyimler gerçekten ne kadar piyasanın deneyim gerektirdiğini, borsanın deneyim gerektirdiğini ve süreç içerisinde öğrenilebilecek ve belirli noktalara bakmanız gerektiğini öğrenmiş olacaksınız bu videoyla da. Bu video serisinin devamını getirmeyi düşünüyorum. Temel analizi iyi şekilde yatırımcılara, özellikle küçük yatırımcılara. Çünkü bizim hedef kitlemiz burada küçük yatırımcıların gerçekten bu işten zarar görmemesini ve ileriki yıllarda finansal özgürlük anlamında bir yerlere gelebilmesini sağlamak.
Dediğim gibi temel analiz sadece piyasa defter değeri, FAVÖK ve FK bakılarak yapılacak bir iş değil. Bu yüzden ne yapıyoruz? Şimdi size bu videoyla anlatmaya başlıyoruz diyelim. Ve temel analizin başlangıç noktası arkadaşlar genel kuruldan başlar. Bir temel analiz, bir şirketin temel analizi. Nedenini size inceledikçe anlatacağım. Ekranınızda gördüğünüz yönetim kurulu üyelerinin 2022 faaliyetlerinin ibra edilmesi kısmı var. Şimdi değerli arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi 5565 milyon 565 bin red oyuna karşılık 58 milyon, yaklaşık 59 milyon lotla yönetim kurulu ibra edilmiş. Yönetim kurulunun ibrası size şunu gösterir. Yönetim kurulunun ibrasında ana hissedar bu oylamada oy kullanamaz. Çünkü ana yönetimi siz ibra ediyorsunuz ve ana yönetim, ibra demek ne demek? İbra demek aklanmak demek. Yani o dönemin finansal faaliyetlerinin aklanması anlamına geliyor. Siz aklayacağınız kişiye doğal olarak oy kullandıramazsınız. Yani oyun kullanması mantıksız olur. Kişi kendini aklayamaz. Bu nedenle bu lotların çıkarılarak geri kalan lotların ibrası anlamına gelir. Geri kalan lotların oylaması anlamına gelir. Burada ne görüyoruz? Burada şunu görüyoruz. 5,5 milyon lotluk bir yatırımcı kitlesi red oyu vermiş. Bunlar bu ibra edilenlerle alakası olmayan lotlar. Geri kalan 59 milyon lot kabul oyu vermiş. Bu lotların içerisinde yönetimin yakınlarında olan lotlar olabilir. Gerçek yatırımcı olabilir. Gerçek yatırımcı gerçekten aklanmasını istemiş olabilir. Ya da sizler gibi toplantıya katılan kişiler buna dediğim gibi okey, tamam ibra olsun demiş olabilir. Gördüğünüz gibi eğer bir şirketi zor durumda bırakmak istiyorsanız ibradan başlamanız gerekir. Çünkü ibrada dediğim gibi ana ortak oy kullanamaz. Yani bu şirketi zorda bırakmak istiyorsanız 59 milyon kabul oyundan daha fazla bir lota şirketin halka açık hisselerinde sahip olmanız gerekiyor ki bu şirkette ciddi bir söz sahibi olun. İbra konusunda fikrinizi belirtin. Bu yüzden bu kısım, özellikle ibra kısmı size şirketin ne kadarının Ana ortak ve etrafında döndüğü konusunda tam bir bilgi vermese de ufak bir bilgi verebilir. Yani ana ortak ne kadar piyasada lot taşıyor veya ona yakınları ne kadar lot taşıyor, bu konuda bir fikir edinmenizi sağlayabilir, kesin bir ölçek göstermese de. Gel gelelim ikinci konuya. İkinci konu genel kurulda arkadaşlar huzur hakkı tespiti. Bu diyebilirsiniz ki ya ne alakası var? İşte huzur hakkı'nın tespitiyle bizim ne alakamız var? Temel analizin ne alakası var? Bilançonun ne alakası var? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Huzur hakkı yönetim kurulu üyelerine verilen bir ödeme çeşidi. Şimdi yönetim kurulu üyelerinde bu şirkette iki tane yönetim kurulu üyesi ya da üç tane yönetim kurulu üyesi ana ortaklar dışında, yani A sınıfı hissedarlar dışında şirketin yönetimine girebiliyor. Burada önemli olan şey miktar nedir? Ödenen miktar nedir? Huzur hakkı olarak. Çünkü borsada öyle şirketler var ki bu huzur hakkı yönetim kuruluna ödenen ücretler vesaireler derken şirketin neredeyse karının tamamının içeride bölüşüldüğü, içeride paylaşıldığı, şirket ne kadar kar etse de, ne kadar karlı operasyonlar gerçekleşse de bu miktarın içeride paylaşıldığını göreceğiniz şirketler olacak. Bunlar genellikle biraz daha küçük montanlı ve kurumsal olmayan şirketler. Yani bir şirket diyelim ki 10 milyon TL ya çok düşük bir miktar olsun, yani 100 milyon TL diyelim. 100 milyon TL kar ediyor. Siz bu karı içeride huzur hakkı, yönetim kuruluna sağlanan faydalar ya da yönetim kurulu maaşları adı altında bu karı şirket içerisinde eritebilirsiniz. İşte borsamızın en büyük sorunlarından bir tanesi de bu. Bu yüzden kime ne kadar ödeniyor, kime ne kadar fayda ödeniyor, kim ne kadar para alıyor ve genel giderler, genel yönetim giderleri ne kadar, bu konuları detaylı olarak incelemek zorundasınız. Eğer bu işi yapıyorsanız, yani bu işi hobi olarak da yapsanız, ciddi bir yatırımcı olarak da yapsanız, muhakkak incelemeniz gereken konulardan bir tanesi kimin içeride ne kadar ücret aldığı konusudur. Burada bakıyoruz. 3 tane isimden bahsediliyor. Profesör Doktor Ali Alp, Profesör Doktor Saim Kılıç ve Profesör Doktor Mine Berra Doğaner.
Bu kişileri de tabii bakabilirsiniz internetten kimler olduğuna. Aylık net 12.000 TL huzur hakkı ödemesi yapılmasına denmiş. Bakın burada 12.000 TL ücret ciddi bir ücret değil. Hele ki bu şirket için rakam da çok abartı bir rakam değil. 12.000 TL huzur hakkının hatta düşük bile kaldığını günümüz ekonomi şartlarında söyleyebiliriz. Yani burada bir olumsuz durum yok huzur hakları ödenmesi konusunda. Fakat burada şunu da görebilirdik. Huzur hakkı olarak 60.000 lira ödendiğini de görebilirdik. 50.000 lira ödendiğini de görebilirdik. Ya da aşırı tutarlar ödendiğini de görebilirdik. Bu konuya bu yüzden dikkat çekiyorum size. Toplam şirket huzur hakkı olarak 36.000 TL aylık ödüyor net olarak. Tabii KDV dahil vesairesi yıllık yaklaşık yarım milyon TL kadar bir ödeme yapıldığını söyleyebiliriz. Bu şirketin bilançosunda önemli bir yer kaplamadığı gibi çok da yüksek bir rakam değil. Burada yine oy sayıları 20 milyon red oyu kullanılmış. Tabii ana ortak artık burada devreye girmiş. 547 milyon lot karşıda kabul oyu verilmiş. <coughs> Gördüğünüz gibi ana ortak işin içine girdi burada oylamada ve sizin borsada alacağınız hisse senediyle %75'i ana hissedara sahip olan bir hissede karar alma şansınız çok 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 zor. Ana ortak belki birkaç kişiden oluşuyorsa ya da ana hissedar işte küçük gruplara ayrılmışsa belki buralarda kararlara müdahale edebilirsiniz ama gördüğünüz gibi ana ortak oy kullanmaya başladığı zaman siz ne kadar büyük lota sahip olursanız olun burada bir söz sahibi olmanız biraz zor açıkçası. Şimdi gelelim dilek ve temenni kapanış kısmına. Burada size şimdi ekranlarınıza genel kurula katılanların kaç kişi olduğunu gösteren hazirun listesini sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi ana hissedarlar var. Ayrıca küçük yatırımcılar var. Birkaç tane görünüyor isimleriyle beraber. Aynı zamanda diğer fon yatırımcılarının temsilcileri de toplantıya imzalı olarak katılmış durumda. Bunu neden söylüyorum? Gittiğiniz zaman arkadaşlar, genel kurul tecrübesi olmayan arkadaşlar için özellikle söylüyorum. Bir şirkete girdiğiniz zaman genel kurula sizin orada karşınızda isminiz, soy isminiz, TC'niz, adresiniz ve lot sayınız isminizin karşında yazar. Çünkü o kadar oy kadar, yani lot kadar oy kullanacaksınız.
Bu nedenle şunu düşünmeyin. Ya bizim lotumuzdan kimin haberi olacak? Biz işte kim biliyor bizim lot sayımızı? İşte acaba farkındalarmış. Arkadaşlar, tek bir lotunuz olsa bile genel kurula gittiğinizde o listede isminizin yanında tek lotun, yani bir lotun yazdığını göreceksiniz. Bu bilgiler genel kuruldan önce şirkette buluşturuluyor. O yüzden kimsenin lot sayısı gizli kalmaz. Kimsenin lot sayısı görünmez gibi bir algıya kapılmayın. Bütün lotlar görünüyor. Şimdi bağlamak istediğim nokta şurası. Siz genel kurul toplantısına gittiniz. İlk defa genel kurul toplantısına gidecekler için de bunu söylüyorum. Sizin konuşma yapacağınız yer neresi? Sizin konuşma yapacağınız kısım dilek, temenniler ve kapanış kısmı. Bakın, dilek temennilerde siz şirketle ilgili istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. İstediğiniz bilgiyi isteyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde söz alabilirsiniz. Buna genel kurul karar verir tabii ama yine size söz vermek durumundalar. Eğer çok afaki bir şey söylemiyorsanız. Burada çıkın ve genel kurullarda konuşun arkadaşlar. Aktif bir genel kurul olması için oradaki yatırımcılar muhakkak dilek temenniler kısmında söz almalı ve isteklerini gerekirse dile getirmeli. Bununla yetinmemeli, bunun tutanağa aktarılmasını da sağlamalı. Yani siz orada konuştuğunuz zaman hangi konuda bilgi verdiğinizi, neler söylediğinizi, ne söylediğinizi tutanağa aktarabilirsiniz. Ve bunu diğer yatırımcılar da bizim gibi, ben şu an mesela 2022 Genel Kurulu'nu inceliyorum. Bunu görebilirler. Bu neden önemli? Bu şirkete sahip çıkıldığı, yatırımcının şirkette aktif olduğu ile ilgili bir ön bilgi verebilir mesela benim gibi, bizim gibi inceleyen temel analizcilere ve sizin ışık tutacağınız noktalar olabilir. Mesela siz sorabilirsiniz işte şu kalemde, bilançodaki şu kalemde neden bu böyle? Bunu açıklar mısınız bana? Ben bir yatırımcıyım sonuç olarak, şirketinizin bir ortağıyım. Bunu açıklar mısınız? Ya da bu projede niye böyle düşündünüz? Ya da bu niye böyle? Bunu sorabileceğiniz yer işte bu kısım. Bu kısmı bazı şirketler genel kurul toplantılarında çok hızlı geçmeye çalışır. Geçmeyin arkadaşlar. Bu kısımda olabildiği kadar şirketi zorlayabilirsiniz. Olabildiği kadar istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bu sizin söz hakkınız, size söz hakkı tanınan bir yer. Şimdi video 14 dakika olmuş. Sadece genel kurula gelebildik. Genel kurulla ilgili konuşabildik. Bilançolarla ilgili hemen bir sonraki videoda bilançolara başlayacağım. Ve bilançoları detaylı olarak incelemeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoyu hemen bekleyin. Çünkü bu videonun ardından diğer videoyu da paylaşacağım. Seri bir şekilde bugün bu bilanço okuma ve temel analiz işlerini kavramaya çalışalım. Bu videonun birinci serisi olsun. Herkese güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.